Kaplama işlemi yapılırken işçilik nasıl olmalı? Şuraya bir link bırakıyorum. Kötü işçilik nasılmış? Lütfen izleyiniz. Ultimate Garage'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kaplama yaptırırken işçilik nasıl olmalı? Şimdi öyle bir ortamdayız ki, öyle bir piyasadayız ki yani artık buradan bu işi yapan herkese saygım sonsuz. Fakat lütfen yani bu işi biraz daha güzel yapmaya çalışalım. Dolayısıyla işçilik işi uzatıyor. Burada asıl para eden de işçilik. P P F kaplama yaptıracak olan arkadaşlar, müşterilerimiz, abilerimiz, kardeşlerimiz, lütfen şuna dikkat edin. Uygun fiyatlı diye ya da e, yani ne derler, fiyat, fiyat ne derler, fiyat performansı diye, yani arkadaşlar e, kaplama yaptırırken mutlaka işçiliğe önem verin. E, dolayısıyla biz bizim yapmış olduğumuz işçilik o yüzden uzayabiliyor. Maalesef ki o yüzden farkımız var. Neden maalesef diyorum? Çünkü ben e, bu işi yapan herkese saygı duyuyorum. Gerçekten aşkla yapılmayacaksa, ya bu iş aşkla yapılacak bir iş. Öyle hani zorla yapılacak bir iş değil. Böyle detay isteyen bir iş. Kendine vermen gerekiyor. Bu işi yaparken farklı şeyler düşünmemen gerekiyor. Yani dolayısıyla e, işçilik her şeyi değiştirebiliyor. Ön çamurluğun, ön tampon birleşim yerleri, içine kıvırarak bir teknikle çalışılabilir. Çok zor şeyler değil bunlar. Yani e, kötü işçilikleri gördüğümüz için biz bu videoyu yapma gereği duyduk bu arada. E, tabii e, anten var biliyorsunuz. Anteni olmayan arabalar için <laughs> konuşmuyorum bunu. E, tavan anteni köpek balığı etrafından kalıp alınarak yapılabilir veya lazer kesimle yapılabilir ama etrafından bir işçilik gördüm. Şöyle etrafında şu kadarlık bir geniş açıdan kesilmiş. E, veya kapı kolları sökülmeden yapılan işçilikleri gördük. Çıtaları sökülmeden yapılan işçilikleri gördük. Evet, Toyota, Japon gruplarında gerçekten çıta sökümü çok sıkıntılı, kırılabiliyor. O yüzden Japon arabalarındaki çıta sökümlerinde mutlaka e, biz önlem alıyoruz. Baştan sökmeyeceğimizi, sökmek istemediğimizi müşterilerimize belirtiyoruz. Sanki Japonlar parça kırması için, parça satmak için e, araba üretmiş gibi bir şeyler. E, yani açıkçası buradan kötülemek değil amacım ama burada bir gerçek var. E, dolayısıyla yani yapılan işçilik e, burada şöyle olması gerekiyor. Kapı kolunun içine kadar girilmesi gerekiyor. Orada tırnak izin oluşmaması gerekiyor. Estetik açıdan görüntüyü yakalamak için yazıların sökülüp tekrardan yerine yapıştırılması gerekiyor. Ee, spoiler Togg'tan örnek vereyim. İçine kadar kıvrılabilir ustalar. Buradan size sesleniyorum. İçine kadar, altına kadar kıvırarak bir teknikle çalışılabilir. İkişer üçer milim kıvrılabiliyor.
E, bunu çalışmalarımıza görebiliyoruz. E, kapı eşikleri, yani daha doğrusu arka tampon e, bagaj kapağına geçiş kısmı, şöyle dönen kısmı oraya kadar içine kıvrılabiliyor. E, sıfır hatayla. Kesik olmadan bu arada, burası parantez içinde, şu şekilde üçgen şekilde almadan bu arada o şekilde yapılabiliyor. Tabii Chery Tiggo gruplarından bahsetmiyorum. Bazı tamponlar var böyle. Mecbur kalıyorsun ama dışarıdan görünmeyecek şekilde yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu böyle. Kaput koruma filminin her bir etrafı kıvrılabilir. Maalesef ki birçok yer görüyorum. Bize araç çok geliyor. Yoğun çalışıyoruz. Yetişemiyoruz. Fakat arabaları gördüğümüz zaman bazen işler acısı. Geçen gün Audi Q yedi geldi. Kaput koruma filmi vardı. Söktük ki e, tabii e, cam kısmını kıvırmamışlar. Üstünden kesmişler falçatayla. Falçatayı orada kullanmanıza gerek yok. O zaten havada. Havada kesim yapılabilir. Dolayısıyla e, bu da böyle ön çamurluğun birleşim, e, e, ön kapının birleşim yeri. Yani tam o arayı yarımşar santim içine kıvrılabilir. Yani bu yıkamada atma problemi hem ortadan kalır hem estetik açıdan, açıdan sanki arabada kaplama yokmuş izlenimi verilir. Yani bir kere ilk önce işi kendimiz beğeneceğiz. Biz burada nasıl çalışıyoruz? İşi kendimiz beğeniyoruz ilk önce. En son yapmış olduğum iki üç gün önce mavi bir araba vardı. Şimdi Opel'di galiba. Hatchback, full elektrikli, Corsa mıydı neydi? Arka tamponunu üç defa yaptık. Şimdi yapılan işçilikte bazen tutmuyor. İşlem uzayabiliyor. Bununla ilgili de farklı bir video yapmak istiyorum açıkçası. Müşterilerimizin o kadar süre bekleyip ondan sonra neden benim arabam neden çıkmadı diye böyle acele olan işleri sevmiyorum açıkçası. Acele olan işlere arkadaşlar vermeyin. Yani eğer ki hemen araba istiyorsanız o arabayı firma vermeyin. Acele işte her zaman şeytan karışıyor. Yani dolayısıyla işçilik böyle olmaması gerekiyor. Şimdi ben burada bir link paylaşacağım. O linkteki işçiliği aslında görmüş olacaksınız. Yani burada videomuzun konusu işçilikti arkadaşlar. İşçiliğe lütfen biraz daha önem verelim. O yüzden fark oluyor. Şunu da belirtmek istiyorum. E, ara, arabanın işçiliği inanın bir gün işinizi uzatabiliyor. Bakın bir gün işinizi uzatabiliyor. Neden? Ya arabayı kapladınız bitti. Bitmiyor. Ertesi güne bekletiyorsun. Güzel oluyor. Arkadan bir daha ısıtma yapıyorsun. Çok güzel iş çıkıyor. Dolayısıyla e, yani o kıvrım taraflarında ertesi gün geldiğin zaman hafiften açılmalar oluyor. Sonra tekrardan ısıtma yaptığın zaman jilet gibi bir iş çıkıyor. E, yani böyle arabaya baktığın zaman abi adam yapmış ya diyorsun yani. O yüzden e, bu işi aşkla yapıyoruz. İnanın e, beğenmediğimiz parçayı söküyoruz. Yani bakın saat arkada bu arada. Saat orada. Bu arada video çalışmalarımızda da yeni yeni başladık. Hatalarımız olabilir. Affola.
Arkadaşlar bugün işçiliği anlattık. O yüzden arabayı bayiye vermeden önce, anlaşmış olduğunuz firmaya vermeden önce, tırnak işaretinde söylüyorum, yapılan işçiliği örnek arabayı görmeden vermenizi önermiyorum. Sebebi de şu, bir günde de araba çıkar. Bakın ben bir usta olarak da söylüyorum bu arada. Bir arabayı inanmayacaksınız altı saat, bakın beş saatte kaplayabilecek bir potansiyelim var. Ama nasıl? Ama nasıl? Kaplama var, kaplama var. Anlatabildim mi? O yüzden biraz fiyat farkımızın olması bu sebeple. Yani sevmiyoruz, kıvrılmayan parçayı sevmiyoruz, açık olan parçayı sevmiyoruz, açıktan kesilen parçayı sevmiyoruz. Hata olduysa söküyoruz, tekrardan yenisini yapıyoruz. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube'dan abone olmayı, yorumlara gelmeyi mutlaka bekliyoruz yorumlarda. Linç de yiyebilirim bu arada ama <laughs> artık her şey hazırız. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.